Ya bu Ceren nasıl güvenir onlara ya? Nasıl güvenir de beni tokat manyağı eder ya şeyle, Roza'yla. Yemin ederim yeter ya, yeter. Uf ya. Ben niye onu düşünüyorum ki? Sonuçta Ceren artık onların tarafında, beni unuttu. Ki bu benim umurumda değil. Ki bana ne? Arkadaşlar Ceren'e bakın. Tam yapayım değil mi? Ceren'e bakın. Bu ne ya? Üf, tövbe tövbe. Gel Ceren. Biz en iyisi tekrardan barışalım. Tekrar arkadaş olalım. O çocuğun bizi takacağı yok. Haklısın. Daha önceden seninle küstüğüm için özür dilerim. Şimdi barışmaya hazırım. En iyi arkadaşlar tekrar barıştı. Evet. Hadi telefonu bırak da Berk'in yanına gidelim. Tamam. Berk. Barıştınız mı? Barıştık da senin yüzündeki çizikler hala iyileşmedi mi? Ya ben onun kedim bir tane bir şey tırmaladı dedim. Ne dedin? Kedi dedim galiba, ben de hatırlamıyorum. Ama ben çok emin değilim. Baksana derin gözüküyor. Ben dokunmak istemiyorum. Niye? Sevgilisi varken niye dokunayım ki? Aa, sen bilirsin. Lavaboya gidebilir miyim? Tabii tabii. Onun sevgilisi var. Ben niye ona dokunayım ki? Bak bu sefer ciddiyim. Arkadaşıma bir şey yaparsan seninle sonsuza dek küserim. Tamam. Böyle adam olursun. Hadi kanka. Geliyorum. Geldim. Bak. Bundan bende de var. <laughs> Var. Gel. Sen de gel. <coughs> Ben Emire'yi görmeye gideceğim. Tamam, gidebilirsin. Ne oldu? Yok bir şey. Git. Var bir şey, var bir şey. Yok bir şey, yok bir şey. Gidecek misin? Gideceğim. Git o zaman. Euzubillahimineşşeytanirracim. Neyse ben gideyim artık en iyisi. Aman gel. Geldim. Kardeşini yetimhaneye vermişsin. Evet. Maalesef o şartlarda ona bakamam. Keşke sana yardım edebilseydim. Yok, gerek yok.
Artık akşam olmuş. Eve kendim başıma gidebilirim. Buna emin misin? Eminim. Tekrar barıştığımız için teşekkür ederim. Sarılırlar. Bir şey değil. Görüşürüz. Bay bay. Emre'nin Ceren'e çektirdikleri bitmedi daha. Bundan dolayı Emre de bizden çekecek şimdi. Görsün bakalım biz kimiz. Karanlığa açılan bir gece daha. Yine bu karanlıkta yalnız başıma yatacağım. Ama neyse ya. Üf. Uğraşamam. Bu arada arkadaşlar ben oyunun ana karakterini değiştirdim. Nasıl değiştirdim hemen size göstereyim. Yani yanlış kişiyi seçmişim oyunun ana karakteri olarak. Şimdi kim olduğunu size söyleyeceğim. Normalde ana karakterimiz şeydi, Berk'ti, yani bu karakterdi. Ama artık oyunun ana karakteri bu, yani Ceren. Yani bilgi vermek istedim sadece. Oyunun yeni ana karakterimiz Ceren. Evet arkadaşlar. Hehehe. Neyse. Tekrar dönebiliriz şeye. Ay sabah olmuş. Günaydın ben. Sadece kendime günaydın diyebiliyorum buralarda. Ben de biraz dışarıya çıkayım. Bugün işe gidecektim. Hemen gideyim. Hemen hemen hemen. Koşu koşu gitmem lazım. Koşarak. Kuş olmam lazım benim şu an ya. Öf. Nasıl unuturum? Kuş ol ya, kelebekçik bana yardım et. Kuş olmama yardım et. Elma kafa, geç kaldığım için gerçekten özür dilerim. Beni affet ve işten kovma. Merak etme, bugün çalıştığını unutman çok normal bir şey. Önemli değil. İşine dönebilirsin. Ah sağ ol. <coughs> Kusura bakma. Hadi hadi çok konuşma da işine dön. Ay tamam. Merhabalar, bakım salonu açık mı acaba? Evet açık, buyurun. Oha, saçlarına kadar gül. Ben buna nasıl yüz bakımı yapacağım? Bir şey mi dediniz? Yok yok, şunu giyin. Bir şey demedim. Oturabilirsiniz. Güzel mekan. Ben en iyisi sizin yüzünüze maske yapayım. Yapabilirsem tabii.
Zar zor olsa da yüzünüzü kapattım. Siz burada birazcık şey yapın süresi bitene kadar. Ben de o sırada bir tane arkadaşımı görmeye gideceğim de beni bekliyor şu an. Tamamdır. Ne var yine, ne var? İlkokuldan beri beni unutamamışsın bakıyorum. Ne oldu, başarımı mı kıskanıyorsun hala? Ben senin neyini kıskanacağım be? O zaman niye hala benimle görüşüyorsun? Niye benimle kavga ediyorsun? He? Bana bak kızım. Ben de artık başarılıyım, tamam mı? Tüh, sen mi? Başarılı olmak mı? Sen sürekli listenin sonlarındaydın. Bunu unutacağımı mı sandın ha sen? Eskiden öyle olabilirdi. Ama ben artık öyle bir değilim. Şeytanım ben. Ben senden daha şeytan birini tanıyorum. O da ortaokuldaki tanıştığımız Rosa'ydı. Hala da şu an onunla görüşüyoruz. Senin kadar sinsiyim. Buna emin ol. Sen benim kadar sinsi değilsin de olamayacaksın da. <laughs> Bak hele şu haline ya. Ne varmış halimde? Yaşlanmışsın kızım bildiğin ya. Yaşlanmışsın. Bu halin ne ya? Valla ben seninle uğraşamam. Ben bir işte çalışıyorum. Aa, Rosa? Senin burada ne işin var? Ben cilt bakıma gelecektim de kelebeğimle. Sen ne oldu? Üf ya, Selvin geldi yine. Selvin mi? Nerede o cadı? Gerizekalı. Üzmüşsün benim arkadaşımı. Nerede? Bilmiyorum, gitti. Üf, yürü ya, boş ver. Takma onu kafana. Bak müşterin de varmış, yalnız bırakmışsın onu. Ben ondan izin almıştım. Hadi topla moralini. Sen güçlü bir kızsın ya. Hadi hadi. Daha ben varım sırada. Aa. Hanımefendi hangi oje isterseniz bu olsun. Tamam mı? Oha, işini ne kadar güzel yapıyor ya bu kız. Wait, elimi kemiriyorlar. <laughs> Kemirmeyin elimi ya. Benim elim size mahkum değil. Hı.
Siz şöyle dinlenebilirsiniz. Tamamdır. Teşekkürler. Sıradaki... Buradan uzaklaşma kelebeğim. O kelebeği ben de görmüştüm. Aa, öyle mi? Evet. Kadının saçları da maşallah. Onu ben de söyledim ya. Otur şuraya. Allah'ım yarabbim ya Resulallah. Gelin balıkçıklar. Ha, bu değil, yerini alayım hemen. Ücreti ne kadar? Bakalım hemen. 610. Ay çok ucuzmuş. Teşekkürler. Bir şey değil. 610 TL ucuz dedi. Evet, onu ben de duydum. Ucuz diyebilmesini anlamıyorum. Zengin. Zengo. Hı, teşekkürler. Bir şey değil. Görüşürüz o zaman. Görüşürüz. Ben de bir iki saate çıkarım. Amin. Niye öyle dedin? Yok bir şey, neyse hadi. Nasıl yapar bu kız ya? Üf, anlayamıyorum. Pişt. Aa, ne oldu Sel ya? Bana bak, sen Rosa'yla barışmışsın. Evet, Rosa'yla barıştım. Neden barıştığımı da merak ediyorsun. Biz onunla çok iyi arkadaşız. Kızım sen nasıl Rosa'yla barışırsın ya? Hani ben vardım. Kiminle barışıp kiminle küseceğime karar veremezsin. Veririm, bal gibi de veririm. Aa, ben senin en yakın arkadaşınım. Madem öylesin, en sevdiğim rengi söyle. Pembe. Yanlış cevap canım. En sevdiğim renk mor. Sen bunu bile bilemiyorsun daha. Benim mi arkadaşım olacaksın? Haydi ikile. Bunu nasıl yaparsın ya? Küsüyorum seninle. Anlamıyor musun? Ciddi misin? Evet. Ya nasıl yaparsın? Hala nasıl yaparsın diyorsun ya. İkile git ya. İkile git. Gerizekalı.